Arkadaşlar merhaba. Arkadaşlar ya, Aslı komiserle ben kavga ettim. Sonra kendisi evden kaçtı ve onu bu mağaraya kaçırmışlar arkadaşlar ya. Ne yapacağımı gerçekten bilmiyorum ya. Aslı komiseri kurtarmam için bana yardım edin arkadaşlar. Eğer ki onları, Aslı komiseri bir şey yaptıysa onları böyle mahvedeceğim arkadaşlar. Onları parçalayacağım. Bu arada kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bu sayede bunları öldürmem daha kolay olacak. Şimdi arkadaşlar bu mağaraya girelim ve içerideki herkesi mahvetmeye başlayalım. Ulan sizi var ya bitireceğim oğlum, bitireceğim lan. Aslı nerede ya? Bunlar ne böyle? Paylanço falan var arkadaşlar. Nasıl olacağını gerçekten bilmiyorum. Neyse şunları lava atayım ama şurada bir sandık var sanırım. Evet durun şöyle şunları böyle başlayayım. Arkadaşlar mermim de az ya, silahım da yanımda yok. Polis merkezine de gidemedim arkadaşlar. Gerçekten ne yapacağımı bilmiyorum. Durun bakalım. İnşallah silah vardır, yoksa onları yumruklarımla parçalayacağım. Şimdi işte bu be. Arkadaşlar bir sürü silahım oldu be. Bunların hepsini alacağım şimdi böyle sırayla. Tamam çok güzel arkadaşlar, bunu atalım şöyle. Şuradan başlayalım bakalım bunları indirmeye. Alın bakalım lan. Alın bakalım. Alın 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 lan. Benim karımı kaçırmak ne demekmiş size göstereceğim. Arkadaşlar ya ufak bir tartışma yaşadık. Ondan sonra bizi böyle kaçırdılar benim sevgilime. Neyse ben onları haddini bildirmeyi bilirim. Alın lan hepiniz. Tamamdır arkadaşlar, böyle hadlerini bildirdim. Böyle geçelim buraya. Allah'ım bu ne böyle, bu ne kalabalık arkadaşlar. Kim kaçırdı lan? Hepinizin işini bitireceğim oğlum. Bunun da mermisi bitmiş arkadaşlar. Şöyle atalım şunu, vuralım. Ulan sen de in aşağı. Hadi bakalım. Ulan aşağı in sen de, sen de in. Vallahi lava düşersem cayır cayır yanarım arkadaşlar. O yüzden önce şunları düşürelim. Biz düşmeyelim. Aman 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 diyeyim yani. Şöyle gidelim, şunları da atalım aşağı doğru ama. Ulan siz var ya. Ulan buradan buraya geçerim. Buradan buraya geçerim. Arkadaşlar bunlar böyle çok kalabalık olmuşlar. Gerçekten korkmaya başladım. Ama Türk polisi korkmaz arkadaşlar. Siz de bu arada Kerem Komiser'i seviyorsanız videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Bunların işini bitirelim arkadaşlar. Oo arkadaşlar bana vuruyor, bana vuruyor. Ulan az daha lava atıyordu beni. Manyağa bakın arkadaşlar. Beni gerçekten mahvedebilirdi. Lava atsaydı burada yanarak can verirdim ya, Allah korusun. Evet arkadaşlar, bu arada beni sevenler yoruma beş yazsın arkadaşlar. beş yazan herkese kalp koyacağım. Neyse şöyle devam edelim şunları böyle vurmaya. Ulan alın bakalım siz lan, alın alın lan. Hepinizin işini bitireceğim oğlum. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım oğullarım benim. Alın bakalım, alın bakalım lan. Şimdi böyle bunların işlerini bitirmeye devam ederken inşallah Aslı'ma hiçbir şey yapmamışlardır arkadaşlar. Çok heyecanlandım ve korkmaya başladım ya. Vur vur bitmiyor arkadaş, bunlar da ne kadar kalabalıklarmış böyle. Ulan sizi ben biliyorum, ilacınızı biliyorum oğlum. Ben sizin ilacınızı biliyorum oğlum. Alın bakalım, alın bakalım. O paket servis. Havada headshot atacağım. Bam. Aa vuramıyorum lan. Al bakalım lan, vuramadım. Zınk, işte bu kadar basit. Hadi bakalım. Zınk, bu kadar basit. Zınk. Zınk. Lan zıbalababam yapamadım arkadaşlar. Zıbababalon dansı. Zıbabalabom. Bam bam bam. Hepsini şimdi bitiriyorum. Şimdi zıplayan hoplayan dans yapacağım bunlara. Zank. Zunk. Zank. Zunk. Zank. Zunk. Zank. Zunk. Zank. Zunk. Evet işte böyle işlerini bitiriyorum arkadaşlar. Lan.
Arkadaşlar sakın videodan çıkmayın, bana destek olun arkadaşlar. Lütfen Kerem Komiser'i seviyorsanız videoda kalın arkadaşlar. Çünkü size ihtiyacım var. Ulan bunların işini bitirelim arkadaşlar böyle böyle. Sizin gücünüz sayesinde bunların hepsinin işini bitiriyorum. <coughs> Arkadaşlar hastayım da gerçekten ya. Bunların işini bitir bitir bitmiyorlar. Ulan çıkışta sizle uğraşamam. Hepinizin işini bitireyim bari de kurtulayım sizden ulan. Alın bakalım, alın bakalım. Ulan sen de Tesla'yı ye, sen de Tesla'yı ye. Oğlum git, gitme de gitmiyor bu dostum. Heh, sonunda bitirdim. <gasps> Ulan oğlumu da kaçırmışlar. Ulan siz var ya, sizin işinizi bitireceğim. Oğlum korkma sakın. Lan bu gerçek değilmiş <laughs> arkadaşlar, beni kandırmışlar yahu. Neyse devam edelim arkadaşlar. Buradaki kapı neymiş böyle? Burada lan Tepegöz burada denizde yüzüyor ya. Ulan Aslı'yı gördün mü Tepegöz ya. Neyse Tepegöz de uyuyor mudur nedir arkadaşlar. Biz şöyle devam edelim. Hiçbir silahın mermisi de kalmamış düzgün. Şunların hepsini atalım arkadaşlar ya. Ne yapacağımı bilmiyorum. Şöyle silahları verin bakalım bana. Heh, şöyle minigun'ı ver, tamam. Buraya açalım lan. Ulan siz hala burada mısınız? Hala var mısınız lan? Evet arkadaşlar işlerini bitirdim. Burada ne bu? Motor var arkadaşlar, durun. Motor, benzin. He, durun bakalım. Şöyle bunu koyacağım. Bunu açacağım. Ulan açılmıyor. Heh, şöyle açtım arkadaşlar. Şuradan da benzinini dolduralım. Buradan uçmam gerekecek sanırım. Şöyle birazcık benzin koysam yeterli olur sanırım. Bu kadar yeterli olur. Hadi bakalım. Bu arada ileride inşallah isteyen herkesin motoru ya da arabası olur arkadaşlar. Motor ya da araba isteyenler de yoruma sekiz yazsın bakalım. Onların hepsine de kalp atacağım. Şöyle uçtum. Buradan da uçtum. Ulan bunlar ne böyle? Bu canavarlar ne böyle lan? Ulan siz alın bakalım lan. Arkadaşlar bunların ilacı bende. Bunların ilacı bende. Bunları böyle böyle mahvedeceksin, bunların dördünü de. Arkadaşlar bunlar boss sanırım. Çünkü bunlar gerçekten bu kadar minigun mermisiyle tarıyorum tarıyorum. Yani gerçekten hiçbir etki etmiyor sanki bunlara. Ulan alın lan alın, ne oldu, kımıldayamıyorsunuz oğlum. Bana vuramıyorsunuz mu oğlum? Okunuz çalışmıyor mu? Arkadaşlar bunlar oku bozulmuş sanırım. Çünkü ezikler bana saldırmıyorlar. Şöyle Tesla'larla vurarım bunları. Şöyle şöyle vuralım, çarpalım için dördünü aynı anda. Dur bakayım bana vurabiliyor mu? Allah vurdu, vallahi vurdu arkadaşlar. Ne güzel çarpıyorum değil mi onlara? Böyle çarparım işte hepinize. Oh vallahi mermilerim bitti. Şöyle silahlarımı yeniden yenileyim. Onu böyle lazer silahıyla bitirmek istiyorum arkadaşlar bunların işini. Ulan ne bitmek bilmezlermiş bunlar böyle. Arkadaşlar gücünüze ihtiyacım var. Bunlar gerçekten ölmek bilmeyen canavarlarmış ya. Neymiş bunlar böyle? Vuruyorum vuruyorum hiçbir şey işlemiyor bunları resmen. Alın bakalım oğlum. Aha bir tanesi gitti arkadaşlar. Kaldı üç tane. Ulan bir minigunum daha var mı? Evet bir minigunum daha var. Bu da bunun işini bitirir sanırım. Ulan oğlum lan kaktüslere doğru yol alın. Bir tanesinin daha işi bitti ve son kaldı arkadaşlar. Bunun da işini bitirdim. Oh be arkadaşlar, siz videoyu like attığınız için hepsini indirebildim. Dua edin ve like atın, daha çok indireyim arkadaşlar. Ulan buraya geldik. Burada da kaktüsler, cartlar, curtlar var. Bunlar neymiş lan? Kazma. Bu ne? Oo, grenade out diyoruz. Bakalım bu grenade'lerle ne yapacağız arkadaşlar. Aha, Aslı polis orada arkadaşlar. Gerçekten ya, canım sevgilim orada arkadaşlar. Oo, onu kurtarmam gerekiyor gerçekten ya. Ama buradaki kalabalık ne? Yine bir boss var burada ve bir sürü minyon ve bir sürü kedicik var ya. Ulan bunlarla uğraş uğraş bitmiyorlar arkadaşlar. Nasıl bitireceğim bunları ben ya? Neyse durun bakalım.
Şöyle dalgamatik silahımla böyle toplu toplu indirim yapayım bunlara böyle. Ondan sonra şöyle şunu atalım arkadaşlar böyle kafalarına kafalarına bomba arkadaşlar bunlar böyle görmüş olduğunuz gibi hepsini patlattım vallahi billahi. Neyse şunların işini şöyle şöyle hızlı hızlı bitirelim arkadaşlar. Bunlar böyle hop çatara patara çatara patara çatara patara hop oğlum sen de mi geldin yine ya? Senden bıktım ben ya, git başımdan ya. Allah, neyse diğerlerine vuralım o sıra arkadaşlar, çünkü o gerçekten bitmek bilmeyecek sanırım. Lan onu alın bakalım, al bakalım oğlum, alın bakalım oğlum. E, birçoğunu arkadaşlar bunun sayesinde indirebildik. Şöyle bir mini kanımı yine bu hacıya harcayacağım. Hacı ölmüyor ya arkadaşlar. Bunu vuruyorum vuruyorum gitmiyor bunlar. Alın bakalım. Alın bakalım oğlum. Arkadaşlar mini kanım kalmadı. Mermilerim de gerçekten çok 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 az kaldı. Lan son mini kanımı ona saklayacağım arkadaşlar. Diğerlerini bunlarla öldürmem lazım o yüzden. Alın bakalım oğlum, alın bakalım, alın bakalım, al bakalım oğlum. Lan minigun'ı size kullanmayacağım dedim ama mecbur kalacağım sanırım. Çünkü silahlarım gerçekten azalmaya başladı. Arkadaşlar dua edin de bunların işini bitirebilecek kadar silahım olsun ya. Yoksa gerçekten onlar benim işimi bitirecek. Lan gerçekten de yoruldum ha. Vur vur bitmiyorlar arkadaşlar. Şöyle minigun'ımı çekeceğim ve bunları tarayacağım artık. Yapacak bir şey yok. Vur vur bitmiyor arkadaş bunlar. Lan sen de al bakalım oğlum. Seni var ya minigun'umla taraya taraya hacamat edeceğim, hacamat. Vallahi hacamat olmadı. Arkadaşlar hiçbir silahım kalmadı neredeyse ya. Bunlarla ne yapacağım? Çok az silahım kaldı. Neyse durun durun. Önce şunların işini bitireyim arkadaşlar. Lan siz de şöyle. Oo daha üç tane daha peşimden geliyormuş lan. Al bakalım oğlum, al bakalım. Al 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 al. Ne oldu oğlum? Hadi hadi. Kerem komiseri Türk polisinin gücüne yetişebilecek misin? İşte böyle işini bitiririm dostum. Arkadaşlar hepsini temizledim sizin sayenizde. Canım karımı kurtarmaya geldim ya. Aslıcığımı ne yapmışlar buraya böyle kıstırmışlar. Şöyle hemen kazmayı alalım. Şuraları kırdım. Oo gel bakalım buraya. Arkadaşlar oh Aslı'yı kurtardım buradan. Aşkımı kurtardım arkadaşlar. Bu arada videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Sağda ve solda çıkan videoları da izlemeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bu arada kanalda abone olun ve bay bay.